Kız canım acı. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ay.
Aretim.
Ay.
Kardeşim bakayım.
Canım acıdı.
Hadi bavulumu al.
Dur bekle.
Ee, ben duş aldım. Burada da karım yemek hazırlıyor bana.
Tatlım her şey senin için.
Karıcığım. Sağ ol karıcığım. Ne hazırlıyorsun? Menüde bugün ne var? Şöyle yemekleri tarif edersen.
Yumurta.
Sadece yumurta mı yapıyorsun tatlım?
Evet tatlım.
Çabuk o sırrı söyle. <laughs> Kayıt altındayken itiraf ediyorum sana.
Hangi sır tatlım?
Hani bir sır verecektin ya bana, dedikodu, büyük dedikodu, olay dedin.
Tatlım ortalık elli altı saçmalama.
Tamam söyle de altmış altı olsun tatlım.
Herkes birbirini vurur.
Vursunlar. Bize ne?
Bizi vursunlar.
Tatlım yani bu pek bizi alakadar etmiyor. Zamanında biz düştük, illaki başkaları da düşecek. Bunun sen de farkındasın.
Tatlım ben bir ağzımı açarsam var ya ortada kimse kalmaz.
Olay çıkar ya. Firdevs Yöreoğlu. Gerçek olanından. Tatlım artık söyler misin? Orayı kırpacağım. Çatladım ben. Çabuk söyle.
Video çekmiyorum.
Maşallah. Çok kötü.
Hı?
Yarın burada şarküteri tabağı görmek istiyorum.
<laughs> Şarküteri ekledim biraz.
<laughs>
Çok büyük bir.
Gerçekten sinirleniyorum ama.
Çok da yarrağımda. Bak sikimli de demiyorum. Çok da yarrağımda.
Bekle bekle. Bıçak gelir sap döner, gün gelir devran döner.
Aynen aynen.
İnsan.
Ben böyle yiyorum. Bir dilim ekmek. Kepek ekmeği. Böyle salata
Maşallah tatlım. Ben de öyleyim. Hayatta normal ekmek yemem.
A few moments later.
Kepek ekmeği.
Tombul ekmek.
Yok, kepek ekmeği yedim ben lan. Diyetteyim aşkım ya.
Anlıyorum. Anlıyorum tatlım.
Biliyoruz hiçbir aktivitemiz yok. O yüzden eski ben sen olacağız kardeşim. Kulübe git.
Onu
Kulübe geleceğim lan seninle.
Tamam.
Yok şaka yaptım tatlım. Şeye gideriz. Türkü bar.
<laughs> Çünkü vardı bir gece.
Evet. Vallahi gidelim kardeşim. Şimdi gidelim bakımlarımızı yaptıralım mı?
O şarkılar benim psikolojimi bozuyor işte. Depresyona sokuyor beni.
Beni de kulüpteki şarkılar kafam güzel olmuyor. Böyle aptal aptal yabancı şarkılar çaldığı için.
Olacağım.
Ben de olacağım ama.
Ünlü olacağım, zayıflamam lazım.
Tamam ben de olacağım. Ama ben de zayıflayacağım zaten. Ama şöyle ne yapalım biliyor musun? Maşallah teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi biz hani böyle date yapıyoruz ya şu anda üç günü, üç günümüz var. O üç günde yiyelim içelim sıçalım. Pazartesiden sonra sen yoluna ben yoluma.
Bunu zor küçülttüm, tamam mı?
Ama ben sana günde beş öğün yemek yedemiyorum.
Tekrar nasıl mı?
Ama günde üç öğün garanti.
Tam mantı yeriz, bayağıdır yemedik zaten.
Ha yerim. Sonra gecede bir kuşbaşı kavun.
Sana cips çekirdek aldım zaten.
Ben cips yemiyorum. Kilo yapıyor.
<laughs>
Kiloma dikkat ediyorum. Kiloma dikkat ediyorum.
Tatlım
Evet göbeğin gitmiş, helal olsun. Uzanırız dinleniriz çünkü bugün zaten koşuşturacağız falan, piç olacak. En azından o esnada
verme demedim mi? Ben sana isim verme demedim mi?
İsim mi verdim ben?
Kitabını seversen. E ben isim mi verdim canım? Ya yavaş yavaş oraya gidiyorsun. Hayır gitmem. Allah aşkına. Aa, deli bu. Önümü gör.
Çekiyor diyorsun.
E çekiyor. <laughs> Yani çekiyor derken sabır falan. Sabır çekiyorlar, tespih çekiyorlar. Ay tatlım çok kilo aldım.
Ay tatlım yok ya, filinta gibisin.
Ay sağ ol, teşekkür ediyorum. Biliyorum ya, öylesine şey diye söyledim. Mütevazi şey.
Tatlım üçe nasıl yetişeceğiz ya?
Şimdi ha, kıyak mutfağı hallederiz.
Ya o kalsın.
Ben sana bir şey diyeceğim.
Ne yaptın? Altına mı işedin?
<laughs> Siktir git amına kodum. Bir şey isteyecektim.
Ha.
Ama şeytan tatlım.
Şeytan deme, anlayacaklar. <laughs>
O kendini biliyor, anlarsın ya. Felfecir şeytan. Pis gözlü cellaut. Kafir zındık.
ملعون جلعون.
Kahrı bela pislik. Tatlım akşam işte ya. Bana bak, bu beni direkt şey, bana ilk başta bugün ne yazdı biliyor musun? Ee, neredesin falan filan. Ondan sonra bana yazmış ki
Tatlım ne haber? İyi, ne yapıyorsun? Tamam tatlım, biraz trafik var. Üç buçuğa maksimum oradayım. Ne? Tamam yani geçmez üç buçuğu. Üç on beşte de orada olabilirim. Tatlım biraz boğazında. Vlog çekmeye başladık. Şimdi geleceğim, orada da çekeceğim. Of çek tatlım.
ben sana çekerim diyor.
Selametle tatlım, sağ ol.
<laughs>
Bay bay. Çok makara ya.
Berberde bir gün <laughs> tatlı Batu'nu soruyor artık.
Bir kahveye vaktimiz kaldı. Sus kahve yapayım. Tatlım sen oturur musun?
Dur ben de
Otur. Ay, ay, el şakası yapma ya, canım acıyor ya.
sus diyorum sana, susacaksın. Sus Murat bana.
Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gözlerinde buldum aşkı, gelme istemem.
Tat.
Tatlım şu hastalığım bir geçse başka bir şey istemiyorum ya.
Geçecek geçecek, birlikte geçireceğiz her şeyi.
İnşallah sana geçmez. <laughs>
Tatlım bu arada öncelikle bizler Nişantaşı'na geldik. Kaliteli e, yerlerde takılıyoruz.
Bir Eyüp Sultan.
E, aslında kendisi kenar mahalle dilberi de öyle bir istisna işte. Tırnaklarımızı yapmaya gideceğiz. Bakımlar. Kız neşesi, kız günü yapıyoruz.
Kız neşesi.
Bugün kız günü.
Kız neşesi.
Evet, Batur'un kuaförüne geldik.
Ben bu gece amına koyayım senin ben.
Döktü. Birayı döktü.
Allah belanı versin senin be. Allah belanı versin Allah'ım be.
Ama bir şey yapmadım ama. Birayı kendi döktü.
Allah senin belanı versin bu gece.
Öyle. Canım kuaförüm ya, yapıyor bu işi.
Ramazan seni kim tıraş etti böyle lan?
Ben kadınım. Ama ben kadın.
Tatlım otuz altı numara ayaklarınla gelmişsin.
Tatlım. Tatlım otuz altı değil, otuz iki numara. V I P e, şey, V I P <laughs> ayak.
Tatlım gerçekten çok minnak ayaklarım var.
Tatlım beni mankenliğe çağırdılar kaç kere. Kızlar tırnaklarımızı yaptırdık. Bakın. Ee, bakın. Kadın. iki bin yirmi altının en güzel kadını.
yirmi altı.
Yeni versiyon kendisi.
Ama çok uykumuz var.
Ben de iki bin yirmi beşin en güzel adamı.
Adamım yakışıklım benim.
<laughs> Karım, karıcığım, karım.
Yakışıklı, yakışıklı. Ay.
Tatlım benim. Seni karım yapacağım. <laughs> Çok yakında. Korkma.
Korkmuyorum.
Benden sana zarar gelmez.
Kimse bana böyle bir laf etmemişti.
Tamam işte helal. Evet, tam fenomen olduğum. Fenomen olduğum için bedavaya yemek kaptık arkadaşlar, abimiz sağ olsun.
Ne demek ablam? Afiyet bal şeker olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İçinizin güzelliği ne demek ya yemek için.
Ay sağ olun, sağ olun. O sizin bakışlarınızın güzelliği. Teşekkür ediyorum. Afiyetle.
Tatlım Nişantaşı'nda bile tanınıyorsun.
Kermes. Ay arkadaşlar sucuk almaya gidiyoruz. Evet.
Yemek yemek dedin sucuk. Bak tatlım.
Tatlı kızlar yemek yedik bir sürü. Sağ olsun beyefendi bize ısmarladı. Şimdi de bize bal yedirecek, pe- pekmez yedirecek, bir de şey e, sucuk.
Arkadaşım her yerde tanıyor.
Heh, öyle alacak ya. Afiyet bal şeker olsun, şifa olsun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Demle de. Heh. Evet, Allah.
Böyle.
Aynen. Onu hemen yutacağım. Ablam da ee, ablam benim kiracım ama ablam fabrika sahibinin kızı.
Elimi sileyim tatlım. Kapat.
Bunların da Afyon'da fabrikaları var.
Memnun oldum, kolay gelsin.
Onları ben evime aldım. Kız kardeşlerime aldım. Tamam ablacığım.
Tatlım daha başlamadan tatlı.
Evet. Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Parça parça çektik de.
Evet.
E, biz Batucuğumla lahmacuncuya gidiyorduk.
Arkadaşım dedi ki çok açım çok açım. Ben dedim ki gel şurada lahmacun var ama pek de böyle gönlümüz yoktu.
Evet.
Sonra peşimizde bir tane çocuk yani tanımıyoruz. Dedi ki ben Ceren'i tanıyorum. Dedik biz de tabii buna e, inandık çünkü tanıyorlar arkadaşımı.
<laughs> Aynen. Çünkü fenomenim yani. Aynen.
Evet.
Normal. <laughs> Ee,
Sonra çocuk dedi ki kermes benim gelin her şeyi yiyin.
dört beş tane dükkan hepsi onunmuş. Dedi ki kermes benim, ne isterseniz yiyin.
Evet.
Ondan sonra adam...
Sağ olsun karnımızı doyurdu. İki kangalda sucuk var.
<laughs> İki tane. Arkadaşlar bir saniye. Açar mısın şunu?
Tatlı.
Evde çocuklar <laughs> aç bekliyor.
Günün üstü kaldı.
<laughs> Arkadaşlar kısa günün kârı.
Şoklardayız.
Kardeşim bir tanesini ben İzmir'e götüreceğim.
Ama sağ olsun.
Annemler de yesin günahlar.
Götür tatlım.
<laughs>
<laughs> Sen kazandın sen.
Sonra dayı e, bize sarma verecekti.
Dayı.
Bir tane Ara dayını dayına dayım.
Ara dayını dayına dayım. Oğlum kaçmıyorum, İstanbul'dayım.
İşte bu ne amına kodumun cimrisi, ver lan oradan dedi, dolmaları molmaları çiğ köfteleri baktım önümüze tabak yaptı yani. Balımızı yedik. Sağlıklı bir yaşama merhaba. Yani anlayacağınız her yerde yolumuzdayız arkadaşlar. Biz onları bulmuyoruz, onlar bizi buluyor. Bulmak için uğraşanlara buradan selam olsun. Fenomenim de video çekiyorum. Niye rahatsız mı oldunuz?
A few moments later.
Gelme istemem. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Ben nerede yanlış yaptım? Sihirli günler.
Sihirli günler. Ee, ilk vlog. <laughs> Tatlım şimdi.
İlk vlog, ilk vlogumuz.
İlk vlog. Ama beni çekmiyorsun.
İlk,
İlk vlogumuz. Ee, başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Batu da size abone olacak. Piyasaya yeni gelmedik, geri geldik.
Siktir lan.